Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Sorumu okuyaraktan başlıyorum. Fi k serimiz k eşittir 1'den sonsuza 0-1 aralığının altında sürekli fonksiyonlardan oluşan düzgün sınırlı bir fonksiyon dizisi olarak veriliyormuş bizler için. Ve her n eşittir 0, 1, 2 nokta nokta için limit k sonsuza giderken 0'dan 1'e x üzeri n çarpı fi k x dx integralimiz 0'a eşitmiş. O zaman her sürekli f fonksiyonumuz 0, 1'den r'ye gidiyorlar tabi buradakiler. Limit k sonsuza giderken 0'dan 1'e fx çarpı fi k x dx integralinin 0'a eşit olacağını gösterin diyor. Şimdi benim burada her n için sağlanıyorsa n eşittir 0 için limit k sonsuza giderken ne olacaktır bu kısım? 0'dan x'e x üzeri 0, burası x değil 1'e pardon, 0'dan 1'e x üzeri 0 çarpı fi k x dx integralim eşittir 0'dır. Benzer bir şekilde n eşittir 1 için ve burada yine sağlanmalar olacaktır. K eşittir sonsuza 0'dan 1'e x çarpı fi k x dx eşittir 0. Böyle devam edersek n eşittir n içinde burayı evet n ile göstermemin herhangi bir sakıncası yok. N eşittir n0 için yine ne olacağını söyleyebiliriz. Limit k sonsuza giderken 0'dan 1'e x üzeri n0 çarpı fi k x dx eşittir 0 sağlanacaktır. Çünkü hipotez gereği böyle bir şeyin olduğunu biliyoruz. Peki şunu da yazalım. Fi k serimiz eğer sınırlıysa şunu sağlayacaktır değil mi? Öyle bir f noktası vardır ki burada daha doğrusu fi k t'ler için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Küçük eşittir m olacak şekilde bir m büyük 0 vardır. Tabii ki buradaki t'lerimiz nereden gelecek? 0, 1 kapalı aralığının kendisinden gelmek üzere. Şimdi getirelim, f fonksiyonu ile ilgilenmeye başlayalım. Şöyle bir şey biliyorum. Ben f fonksiyonumu C0 1'den R'ye olan fonksiyonlar uzayından alayım. Yani sürekli fonksiyonlar uzayından bir eleman aldığımı hayal edeyim. Bu durumda şöyle biliyorum. Şöyle bir şey var çünkü burada Bernstein teoremi gereği en az bir Pn fonksiyonlar dizisi var ki bu 0-1 aralığının altında şu özelliği sağlıyorlar bunlar. Pn'ler benim buradaki f fonksiyonuma düzgün yakınsıyorlar. Yani bunun düzgün olması demek verilen her epsilon büyük 0 için en az bir n sayısı var ki bu n epsilona bağlı. Bu n'i geçen her küçük n için m küçük eşit epsilon için ne olacağını biliyoruz. Buradaki pn x ile fx'in farkının epsilondan küçük olduğunu biliyoruz. Ben burada epsilon bölü m sağlanır diyebilirim kısaca.
Şimdi benim görmem gereken şey ne o peki bu durumda? Ben şunu istiyorum. Pn çarpı fi k dediğim fonksiyonun benim için Pn çarpı fi k, burayı Pn değil de artık f çarpı fi k olduğunu, düzgün yakınsama olduğunu görmemi istiyorum. Düzgün olduğunu görelim diye bir not düşelim bakalım. Şimdi bu durumda ne yapacağız? Şimdi şöyle bir şeye ihtiyacım var. Bir n sayısı olarak getirip n eşittir n epsilon seçeyim. Buna n1 diyeyim. N1 eşittir n epsilon seçilsin ve şunu sağlandığını kabul edelim aynı zamanda. Buradaki küçük n'imizin n1'i sağlansın diye şekilde seçelim. Epsilon da büyük 0 olsun diyeceğiz burada. Bakalım şimdi nasıl epsilona bağlayabileceğiz. Şöyle olacaktır benim için. Pn çarpı fi k x eksi, ben buranın tabii ki çarpım durumundaki kısmına bakıyorum. P yerine artık burada fi yazayım. Fi k çarpı f x için bakıyorum ben buradaki farka. Küçük epsilon olur mu diye bir not düşeyim. Şimdi ben bu kısmı incelemek istiyorum zaten. Bu durumda getirelim. Pn eksi fi k x farkına bakalım. Bu da benim için f çarpı fi k'nın x'teki değerine denk gelmekte bakılırsa. Şimdi ben burada her tarafta fi k ortak olduğu için şöyle bir şey yazabilir miyim? Fi k parantezine alsam burayı, fi k x parantezine alsam daha doğrusu. Burası benim için pnx eksi f x şeklinde yazılabilir bakarsam. Ben de burada ile ilgili olarak şöyle bir şey biliyorum. Burası mutlak değerlere ayrılabiliyor iki parça halinde. Çarpı pnx eksi f x şeklinde yazabilirim burayı da bakarsam. Ben ne biliyorum? Benim fi k x'lerim her zaman için m'den küçük şekilde. Buradaki sağlanma ile ilgili olarak aynı zamanda şunu da not düşeyim. Buradaki tüm x eleman 0,1'ler için sağlandığını kabul ettim. Her x eleman 0,1 için. Yine burada da aynı şekil. Burası benim için pnx eksi f x şeklinde olmuş oluyor. Aynı zamanda ne diyebiliriz buradan? Şuradaki epsilon bölü m seçtiğim var ya, buraya da 1 diyelim. Buraya böyle birden olduğunu belirtmek için koyarsak m çarpı epsilon bölü m olur ki buradan epsilon elde ederiz. Yani şöyle bir şey elde ettik. Pn çarpı fk x dediğim şey farkı benim için burada fi k çarpı f x'ten küçük kalmış oldu. Bakarsak epsilondan küçük kalmış oldu. Bu da benim için Pn çarpı fi k'nın f çarpı fi k'ya düzgün yakınsak olması demektir. Düzgün demektir. Çünkü buradaki epsilon sayımız herhangi bir şekilde x ile bağlantılı çıkmadı. N sayım da x ile bağlantılı olmadı.
Buradan direkt söyleyebildik bunu. N'im sadece epsilona bağlı buradaki. Şimdi bu düzgün yakınsamadan sonra benim bir de Pn fonksiyonlarımı belirtmem gerekiyor. Benim buradaki Pn x dediğim fonksiyonlar şu şekilde. A0 artı A1x artı A2x kare artı nokta nokta AN x üzeri n şeklindedir. Şeklinde olup katsayıları nereden gelecektir? Buradaki reel sayılardan gelmektedir. A0 virgül A1 nokta nokta AN eleman R'dir diyebiliyoruz buradan. Tamam, bunu da söyledikten sonra artık şunu söyleyebiliriz. Pn çarpı fi k eğer ki f çarpı fi k'ya düzgün ise şunun da sağlanacağını biliyoruz. Limit n sonsuza giderken Pn çarpı fi k x dx bizim için burada nereden nereye? Tabii ki sıfırdan 1'e burayı altına yazayım. Çünkü aynı hizada olması daha mantıklı olsun. Olduğu için diye not düşelim buraya. Şu eşitliğin sağlanacağını söyleyelim. Limit n sonsuza giderken sıfırdan 1'e Pn çarpı fi k Pnx çarpı fi k x diye ayrı ayrı yazayım direkt. Benim için sıfırdan 1'e buradan f x çarpı fi k x şeklinde olacaktır. Fi k dx sağlanacaktır diye not düşelim. Şimdi buradan ben Pn'lerimin karşılıklarıyla birlikte yazmaya çalışırsam ne olacağını bir görmeye çalışayım. Ha bir de getirip şöyle bir şey yapayım. Her tarafın tekrar limitini alayım. Buradan ise şöyle bir şey diyelim. Limit, her tarafın limit k sonsuza giderken ki halini alsam yine bir değişiklik olmayacaktır burada. Limit n sonsuza giderken sıfırdan 1'e pn x çarpı fi k x dx benim için ne olacaktır? Eşit oldukları için limit k sonsuza giderken sıfırdan 1'e f x çarpı fi k x dx integraline denk gelecektir. Yani benim aradığım şey aslında bu. Limit k sonsuza giderken sıfırdan 1'e f x çarpı fi k x dx dediğim integral benim için şu ikili limite denk gelecektir. Limit k sonsuza giderken içerisinde ne var? Limit n sonsuza giderken ki kısım var. Burayı da şöyle yazalım. Sıfırdan 1'e Pn gördüğüm yere A0 artı A1x nokta nokta halini yazalım. An x üzeri n çarpı fi k x dx şeklinde yazdık mı bu kısım güzelleşmiş olacak iyice. Bakarsak burası için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Burası da limit k sonsuza giderken içerisinde yine limit n sonsuza giderken şeklinde. Burası A0 çarpı integralin dışına aldım direkt sıfırdan 1'e fi k x dx artı a1 çarpı 0'dan 1'e x çarpı fi k x dx artı nokta nokta şeklinde devam ediyor. En son 0'dan 1'e burası an olacak. Şu artı yazdığım yeri birazcık kaydırayım daha iyi gözükmesi adına. An çarpı x üzeri n fi k x dx şeklinde bu kısımda bakarsam. Şimdi benim buradaki limitlerim ikili olduğu için yer değiştirebilirler. Yer değişebilirler diyebiliriz. Çünkü herhangi sürekliliği bozacak şekilde bir şey yok. İntegral alabilen bir fonksiyon olduğu için bu ikisinin çarpımı her biri polinom. İkisi yer değiştirebileceklerdir. Buradan da limit n sonsuza giderken limit k sonsuza giderken şeklinde yazılabilir. 0'dan 1'e a0 çarpı fi k x dx. Çünkü süreklilikten dolayı süreklilikten diye not düşelim buraya. Şimdi bunu yazdık. Fi k x dx artı a1 çarpı 0'dan 1'e x çarpı fi k x dx artı nokta nokta geldim. A n 0'dan 1'e x üzeri n çarpı fi k x dx integraline denk geliyor bu kısım bakılırsa. Şimdi şunu biliyorum. Limit k sonsuza giderken bunların her birisi sıfıra eşit aslında bakarsak. O zaman burası limit n sonsuza giderken 0 artı 0 artı nokta nokta 0 şeklinde bir hal almış oldu ki buradan da buranın 0'a eşit olduğu çıkacaktır. Sonsuz tane sıfırın toplamı da yine bizim için 0 olmaya devam edecektir. Buradan ne elde etmiş oldunuz? Limit k sonsuza giderken 0'dan 1'e f x çarpı fi k x dx dediğiniz integral sizin için 0'a eşittir elde edilmiş oldu. Böylelikle sorunun sizden gösterilmesini istediği kısmı göstermiş oldunuz.